Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Söylesin. Tabii ki de silah zoruyla söyletmiyorum. At kafası, at kafası, at kafası. Enes Batur.
Vereceğiz. Güvenen, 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 güvenen gelsin. Kendine güvenen, güvenen.
Voleybolcuyum ben.
Ben çok iyi takip ederim.
E beni tanımadınız.
Vallahi yüzden çıkaramadım bakayım. Aa, Vakıfbank'tan Fatma.
Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Sen gideni değil, giden seni kaybetmiştir.
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
Ben kadınım.
Ben DJ Dikkat.
Ben çiftçiyim.
Ben Fero.
Ben kadınım.
Benim adım Kerem, hepinizi
Koronavirüsüne de seni çok seviyorum desek gider mi?
Şey, üstleri al, yanlar kalsın.
Sen şöyle bir model mi istiyordun?
Bitti mi abi?
Ya bence oldu.
Neden beni köşeye sıkıştırdın?
En güzel soruyu soruyor. Telefon numaram ne?
Ben duvarı kazıp çıkacağım. Telefon numaramı vermek.
Hızlı sal moruk.
Hadi vodka iç.
Papa, papa.
Yes Johnny.
Do you love me?
No Johnny.
Hastasıyız dede. Lokman, ver oğlum müziği.
Dedin de mazot mu yoktu?
Arkadaşlar, gerçek bir drift görmek istiyor musunuz?
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar, canım farımda. Hesap mı vereceğiz? Güvenen, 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 güven, güvenen gelsin kendine güvenen.
Buna da yasak. Buna da yasak. Bu da 19 yaşında. 18, 17, evet 15. Bu da 16. Aa, bu da 16. Bu da 20 yaşında. Evde kal. Sen de evde.
Eric is the name, then baller did the chain. Told him for the watch, cause he plain Jane. Ride with the mob, Hamdulillah. Check you and me, then do your job.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam baba.
Ben bunların hepsini tek başıma dövebilirim.
Dövemezsin abi.
Aferin. Doğru cevap dövemem.
Run.
Anne, sınavdan 90 aldım.
Komşunun çocuğu 100 almış.
Anne, komşunun çocuğu annesinden 200 TL almış.
El alem bizi ilgilendir.
Black, my blood.
Muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante. Muy larga.
Oh, yeah.
He, boku yedik. An itibariyle koronaya kapılmış bulunmaktayız. Şimdi beni sinirlendirmeden söyleyin. Koronayı kim getirdi?
Bizden biri mi getirmiş?
Sizden biri getirmese neden size sorayım? Sessizlik devam ettiğine göre anlaşılan kimse söylemeyecek. Eğer hemen itiraf etmezseniz aranızdan birini felçli duruma getireceğim. Abi söylesenize.
Senden başka kim getirecek? İtiraf edemem.
Ben kolonyasız hiçbir şey yapmıyorum. Suçu bana diyorsan kesin suçlu sensin.
Ben de kolonya içiyorum hep. O zaman suçlu ben de değilim.
Madem söylemiyorsunuz, sonuçlarına katlanacaksınız.
La çıksana ortaya bak, yemin ediyorum sümük saldırısı yaparım. Tamam, ben yaptım.
Birilerinin yine duygusal zamanına denk gelmişiz. Dıt, yanlış cevap.
Hayır, ben yaptım.
Tek cevap hakkınız vardı. Onu da yanlış kullandınız. Cezayı hak ettiniz.
Lan niye yanlış cevap veriyorsun? Senin yüzünden birimiz ölecek. Vay be. Sen neden sabahtan beri gülüyorsun? Suçlu sensin değil mi? He benim. Korona bir yerimden girdi. Salak lan bu.
Siz akıllanmazsınız.
Yoksun başımda, yalnızım yok sırdaşım.
Ezdim şimdiki kadar. Birden geldin, ah, yakıverdin ışıkları.
Bana da meydan okuyanın sonu böyle.
Katlanarak her an katlanarak from zero fero hero bro şak gaza kat before trap vakit geçer hep sallanarak trap geriye dön bak hemen lan bakamam let's go rakama değil lan adamı. Rak trap geriye dön bak hemen lan bakamam let's go rakama değil lan adama feat ve Fero'da geri.
Let's do this. Dashingly handsome. Dash and destroy.
Люди в ТикТоке взрываются и получают много просмотров из-за тупых вещей. Вот, допустим, смотрите.